Ya bu soru çok soruluyor ama inan bana o mola falan nasıldı biliyor musun ya?
Hatırlamıyorsun.
Ben ya hiçbir şey hatırlamıyorum biliyor musun? O sekans nasıl gelişti? Sadece benim görevim Hidayet Türkoğlu'na biz topu verecektik ve hani yolunu açmamız lazımdı. Ben de hani pik yapıp devrilecektim artık. Zaten hani orada çok büyük bir saniye de yoktu yani. Hani çok 3-4 saniyelik bir olaydı yani. Hani Tanjevic'in molada çizdiği falan yani bambaşka bir şey oldu orada. Çünkü o andaki o kargaşa, evet biz Hidayet'e verdik topu ama Hidayet abi topu kaybettik.
Bir anda Kerem aldı gitti.
Kerem abi girdi aradan falan. Ben zaten aşağıdaydım. En son sadece kollarımı açmıştım. Hani kimse yaklaşmasın, kimse bir blok falan bir şey olmasın diye, bir tehdit olmasın diye öyle bir şey yaptığımı hatırlıyorum ve sonra sadece bağırdığımı hatırlıyorum. O inanılmaz bir duyguydu yani. O.